Dünkü TUSAŞ saldırısıyla başlıyoruz. Dün Ankara'nın Kazan ilçesinde bulunan Türk Havacılık ve Uzay Sanayi AŞ'nin tesisinde 15.30'da vardiya değişimi sırasında servislerinde bulunduğu ana nizamiyede bir terör saldırısı gerçekleşti. Silahlı ve bombalı saldırının ardından alanda çatışma çıktı. Bölgeye özel harekat timleri, itfaiye ve sağlık ekibi sevk edildi. 9 Cumhuriyet Savcısı konuyla alakalı görevlendi. Akşam saatlerinde Ali Yerlikaya açıklama yaptı. Birisi kadın, birisi erkek olmak üzere iki saldırgan öldürüldü. Saldırganlardan erkek olanı PKK terör örgütü üyesi Rojger kod adlı Ali Örek. Zaten bir kadın terör saldırısını gerçekleştirmelerinden terör örgütünü anlayabiliyorsunuz az buçuk. Kadın teröristin kimliği hala belirlenmeye çalışılıyormuş. Terör saldırısında 5 kişi şehit oldu, 22 kişi de yaralandı. PKK olduğu şimdi artık ortaya çıktı. Dün Yaşar Güler de buna benzer açıklamalar yapmıştı. TUSAŞ makine mühendisi Zahide Güçlü, TUSAŞ kalite kontrolcü Cengiz Coşkun, Yeni Mahalle Eğitim Araştırma Hastanesi'nde hayatını kaybettiler. Zahide Güçlü eşinin kendine göndermiş olduğu evlilik yıl dönümü çiçeğini almak için Nizamiye'ye indiği sırada yaralandı ve hastanede hayatını kaybetti. TUSAŞ çalışanı Hasan Hüseyin Canbaz, güvenlik görevlisi Atakan Şahin Erdoğan TUSAŞ revirinde hayatını kaybettiler. Taksi şoförü Murat Aslan da olay yerinde taksinin bagajında öldürülmüş olarak bulundu. TUSAŞ'a düzenlenen saldırıda kimlikleri birinin henüz yeni tespit edilmiş olan iki saldırganın Kazan'da bir taksi durağından 06 JMT 07 plakalı taksiye bindi ve saldırı öncesi şoför Murat Aslan'ı şehit edip naaşını bagaja koydukları belirlendi. Saldırganlar taksiyle daha sonra TUSAŞ'a gittiler. Giriş kapısında araçtan uzun namlulu silahlarla inip saldırıyı gerçekleştiler. Saldırıda biri başkomiser, biri komiser olmak üzere 5 polis yaralandı. Bakan Yerlikaya'nın verdiği bilgiye göre operasyonu gerçekleştiren 7 özel harekat polisi de yaralandı. Yaralananlar arasında TUSAŞ'ın teknik ressamı da var. Saldırıda yaralananlar Yeni Mahalle Eğitim Araştırma, Etlik ve Bilkent Şehir Hastanesi, İbn Sina Hastanesi, Hacettepe ve Gazi Üniversiteleri ile Kahramankazan Şehir Hastanelerinde tedavi altına alındılar. Saldırganların fotoğrafı çıktı ortaya daha sonrasında. Sırtlarında çanta, ellerinde Kalaşnikov bir silahla Nizamiye kapısında saldırı gerçekleştirmeleri ve kapıdan içeri koşmaları görüntüleri ortaya çıktı. İlk dakikalardan itibaren bu görüntülerin ortaya çıkması da kafalarda bazı insanların soru işaretleri oluşturdu haliyle. Taksi şoförü, öldürülen taksi şoförü maalesef çok üzücü bir olay. Taksiye biniyorlar ve taksi şoförünü sırtından vurarak şehit ediyorlar. Sonra bu taksiyle de olay yerine gidiyorlar. Bazı insanlar taksiyle bu saldırıyı nasıl gerçekleştirdi diye yorum yapmışlar, ne olduğunu tam bilmeden ve teröristlerin görüntüleri çıkıyor ortaya. Bu görüntülerde el ele tutuşarak kendilerine çift görüntüsü veriyorlar. Sırt çantasıyla taksi durağına geliyorlar. 12 kilometre mesafede TUSAŞ'a 3 kardeşin işletmiş olduğu Kazan Arslan taksi durağına geliyorlar. Şehir merkezine gitmek istiyorlar. Erkek saldırgan ön, kadın saldırgan arka koltuğa oturuyor. Kadın saldırgan tenha bir bölgede sigara içme bahanesiyle aracı durduruyor. Çantadan çıkardığı silahla taksi şoförünü vuruyor ve arka koltuğa yatırıyorlar. İlk olarak taksi şoförünün naaşını, daha sonrasında bagaja yerleştiriyorlar. Bu taksiyle beraber taksi şoförü bagajda bir şekilde TUSAŞ'ın kapısına geliyorlar. Taksi şoförünün naaşı da zaten olaydan sonra bulunuyor maalesef. Bu olayın yaşanma ve başlangıç kısmı bu şekilde. Onun haricinde TUSAŞ'ta şehit olan, hayatını kaybeden makine baş mühendisi Zahide Güçlü. Eşi kendisine bir evlilik yıl dönümü çiçeği gönderiyor. Bu çiçeği almak üzere Nizamiye'ye gittiği sırada yaralanıyor vurularak ve Yeni Mahalle Eğitim Araştırma Hastanesi'nde hayatını kaybediyor. Bu da muhtemelen eşi yani herhalde kendini hiç affetmez bir daha. Yani tabii ki kendi sorumluluğunda değil bu mesele ama ben affetmezdim herhalde. Alacağım linklerinizi. Çok özür dilerim. Şu olayı bir özetleyeyim. Özetleyeyim, linklerinizi alacağım. Zaten mesai bitimi değil mi? Mesai bitmesine ya yarım saat ya bir saat, 1,5 saat vardır muhtemelen. Ya 4'te ya 5'te bitiyordur. Tabii shiftleri kaçla kaç arası onu da bilmiyoruz. Bir şey söyleyemeyeceğim. Cengiz Coşkun hayatını kaybedenlerden bir diğeri. Kalite kontrolcü o da. TUSAŞ çalışanı Hasan Hüseyin Canbaz ve güvenlik görevlisi Atakan Şahin Erdoğan. Diğer şehit olan kişilerin isimleri. Bunun haricinde işte dün açıklamalar yapıldı. İşte Cumhurbaşkanı Erdoğan yaptı ilk açıklamayı. Türkiye'ye uzanan kirli elleri mutlaka kıracağız dedi. Ve bu saldırıyı aslında Türkiye'den dışarıya bir yere konumlandırdı bence. NATO Genel Sekreteri Erdoğan'ı aramış Rutte, eski Hollanda Başbakanı, ve Türkiye'nin yanında oldukları dileklerini dile getirmişler. ABD Büyükelçiliği ilk başta saldırıyı kimin gerçekleştirdiğini bilmiyoruz ama işte şiddetle kınıyoruz bu saldırıyı. Taziyelerimizi iletiyoruz hayatını kaybedenlerin ailelerine dedi. Sonra MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli açıklama yaptı. Kendisinin yapmış olduğu açıklama tabii insanları biraz o da soru işaretleriyle bıraktı açıkçası. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Başımız sağ olsun diliyorum demiş. Hiçbir hain ve hasmane hesap tutmayacak. Hiçbir kanlı ve kalleş proje milli birlik ve kardeşliğimizin karşısında duramayacaktır. Kiralık katilleri sahaya sürenler, yine burada bir hedef gösterme var. Terörizmi karanlık bir aparat olarak kullananlar, yine burada bir adres var. Sonuç alamayacakları gibi mücadele azmimizi de asla kıramayacaklar. Sonrasında Selahattin Demirtaş bu saldırıyı kınayan bir açıklama yayınlıyor. Sorunları konuşarak, diyalogla, siyaset yoluyla çözülmesi arayışlarını kanla kesmeye çalışan anlayış bilmeli ki eğer Öcalan bir inisiyatif alır ve siyasetin önünü açmak isterse tüm gücümüzle arkasında olacağız. Demokratik siyaseti ve barış arayışlarını itibarsızlaştırmaya, iradesiz kılmaya yönelik hiçbir yaklaşımı kabul etmeyeceğiz diyor. Bu da şeye yormuş meseleyi. İşte bizler ve Öcalan işte silah ateşi kesmeye çalışıyoruz. Kanı durdurmaya çalışıyoruz. Ama bazı bizden bağımsız gruplar var. Onlar bu saldırıyı gerçekleştiriyor ve kandan besleniyorlar demeye getiriyor aslında. Dediği şey bu.
Vermeye çalıştığı mesaj bu daha doğrusu Yersen. Bunun haricinde Numan Kurtulmuş, Cumhurbaşkanımız Rusya'dayken bunun yapılması tesadüf değil diyor. Ve bunun yine Rusya'ya Erdoğan gittiği, BRICS'e gittiği için bunu kıskananlar ve bunu çekemeyenlerin bu saldırıyı gerçekleştirdiğini düşünüyor. Zaten bununla alakalı yapılan Twitter'da çalışmalardan bunu gördük açıkçası. Bakın size bir tweet göstereceğim. Dün Bahadır'ın yayınına bilerek attım bunu. Burada da vermek istiyorum. Görmeyenler vardır belki. Bu duayen bir hanımefendi. Kendisi analizler kasıyor. Uluslararası ilişkiler uzmanıymış. Yersen eğer. Kendisi diyor ki bu gelişmelerin BRICS zirvesi sırasında yaşanması tesadüf değil zaten. Terör saldırısı Ankara kazandı. BRICS zirvesi Rusya kazandı. Ve MHP'nin 40. yılı kutlu olsun. Ya bunu bilerek göstermek istedim size açıkçası, kafa yapısını anlayın diye. Cevdet Yılmaz, Cumhurbaşkanı Yardımcısı, güvenlik zafiyetiyle alakalı iddialara cevap verilmiş. Analizleri yapacağız, gerekli çalışmaları gerçekleştireceğiz ve bir burada zafiyet var mı yok mu tespit edip bunu aktaracağız diyor kendisi. Şimdi Bahçeli'nin açıklamasına baktık. MHP Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız konuyla alakalı TUSAŞ saldırısına ilişkin Bahçeli'nin grup toplantısındaki konuşmasını hatırlatıyor. Tarihi çağrı emperyalizmi öyle bir telaşlandırdı ki, kimyasını öyle bir bozdu ki tarihi çağrı suçüstü yakılacağını umursamadan, suçüstü yapılacağını umursamadan Orta Doğu'daki kiralık katillerine Türk Havacılık ve Uzay Sanayi AŞ'nin Kazan yerleşkesine saldırı emri verdi diyor. Açıklaması bu. Selamlar Beyza Hanım, hoş geldiniz. Sağ ol. Bu kısmı yani Fethi Yıldız'a göre, MHP Genel Başkan Yardımcısına göre Devlet Bahçeli dünyanın bütün seyrini bozmuş, dünyanın bütün dengelerini bozmuş ve Türkiye ile uğraşan kiralık katil devletler sıraya girmişler bu oyunu nasıl bozarız diye ve yakalanacaklarını düşünmeden Türkiye'ye böyle bir saldırı organize etmişler. Yani öyle söylüyor. Şimdi bir dış güçlerin Türkiye üzerindeki çıkarlarına bakıyorum. Bir de MHP'nin Türkiye üzerindeki çıkarlarına bakıyorum. MHP ne istiyor? İnsanların olmayan paraları üzerinden vergi alıp bunu savunma sanayine aktarmak istiyor. İsrail'in bir düşman olduğunu göstermek istiyor. PKK'nın tekrardan saldırılara geçebileceğini ve bu sebepten ötürü Öcalan'la anlaşılması ve barışılması gerektiğini söylüyor. O zaman şimdi adamlar çıkıp bu saldırıyı MHP yaptırdı dese ve bununla beraber hem savunma sanayine artık rahat rahat destek verebilir, destek isteyebilir. Hem İsrail'i düşman gösterip demokrasinin askıya alınabileceği bir sürece sokabilir ülkeyi. Hem PKK aslında aktif diyerek Öcalan'la barış yapmayı meşru bir zemine oturtabilir dese buna ne cevap vereceksiniz mesela? Ben çok merak ediyorum. Hani dış güçler, dış güçler. Bunu ben söylemiyorum kesinlikle bu arada. Dış güçler söylüyor olabilir. Bunu ben söylemiyorum kesinlikle, onu söyleyeyim. Yeni anayasaya gitme ve işte Çin'de nasıl Xi Jinping 3. dönemini, ya komünizmde komünizmin kurallarını yıkmak çok zordur. Yıkamazsın yani. Kral olsan yine de komünizmin kitabına uyman gerekiyor. Xi Jinping diye bir adam çıktı. 2 dönem başkanlık yapmasına rağmen 3. dönem başkanlık yapıyor ve muhtemelen ömür boyu başkanlık yapacak. Putin sürekli Medvedev'le değişiyorlardı başkanlığı. Şimdi 2035'e kadar kesintisiz başkan olabilecek. Türkiye'de yarın öbür gün böyle bir model arayışına girilmeyeceğinin, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaşadığı süre aday olabileceği bir sisteme geçilmeyeceğinin nasıl bir garantisi olabilir? Velhasıl kelam ne diyorduk? DEM Parti'den bir açıklama var TUSAŞ saldırısıyla alakalı. Diyalog ihtimalinin belirdiği bugünlerde böylesi bir saldırının olmasını manidar buluyoruz dedi DEM Parti. Numan Kurtulmuş saldırının yapıldığı gün üzerinden bir takım şifreler okunabilir dedi. Buna bakıyorduk zaten. TUSAŞ Genel Müdürü Mehmet Demiroğlu bu saldırılara karşı birlik ve beraberlik içinde dimdik durarak yılmadan ülkemizin geleceği için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz şeklinde açıklama yaptı. Demirtaş'a bakmıştık. Özgür Özel Diyarbakır'daydı. Özgür Özel 6 günlük bir doğu turu vardı. İlk gününde sonlandırıp Ankara'ya geldi. MYK, CHP MYK'sı acil olarak toplandı ve burada yaşanan terör saldırısıyla alakalı süreci görüştü CHP yetkilileri. Şimdi bir son dakika bilgisi var. Sağlık Bakanlığı paylaşımı yapmış. Teşekkür ederim Tuncum. TUSAŞ Ankara Kazan tesislerine yönelik gerçekleştirilen terör saldırısında yaralanan 22 vatandaştan 8'i taburcu edilmiş. 14 yaralının tedavileri hastanelerde devam ediyormuş. Bilginiz olsun. Özgür Özel yapmış olduğu açıklamada bu şartlar altında hem heyetimizin görüşleri hem ev sahiplerimizin de bundan sonra bu siyasi geziyi sürdürmesi olanaklı değil. Ankara'ya dönüyoruz. Böyle süreçlerde konunun tüm yönleriyle açığa kavuşturulmasını talep ediyoruz. Tabii ki böyle süreçlerde bunlar yaşanıyor. Bu topraklarda bunlar hep yaşandı. O yüzden bugünkü terör saldırısının zamanlamasına yönelik de dikkatle bakılması gerekiyor. Bu konudaki irademizle alakalı hiçbir şey geri adım attırmayacaktır bize diyor. Özgür Özel'in açıklaması da bu konuyla alakalı. Bu saldırının ardından tüm havalimanlarında turuncu alarm verildi. Bununla alakalı ek önlemler uygulanacak. Havalimanlarında yolculardan en az 3 saat önce terminale gelmeleri rica edilmiş bu sebepten ötürü. Bir aksaklık olmamasından ötürü. Şimdi geliyoruz sizin attığınız linklere konuyla alakalı. Ben zaten konuyla alakalı yorumumu yaptım içinde biliyorsunuz. Yani şimdi bu olayın iki ihtimali olabilir. Ya terör örgütü birçok şeyden bağımsız bir şekilde kendi patronları aracılığıyla bir güç gösterisi yapıyor ve diyor ki biz öyle Öcalan'ın lafıyla hareket etmeyiz. Kendi kararımızı kendimiz alırız. Aa bakın işte bu ihtimalin doğmasıyla beraber bile bu saldırıyı gerçekleştiriyoruz. Diğer ihtimali konuşmak dahi istemiyorum açıkçası. Yani çünkü birçok insanın kafasında Haziran-Kasım ayları ve arada yaşanan meseleler var. Bununla alakalı Davutoğlu'nun açıklamaları var. Ya da işte bazı ses kayıtları var. İşte iki karşı tarafa geçeriz, iki füze attırırız açıklamaları gibi gibi.
Biliyorsunuz. Şimdi bu teröristin sosyal medya hesabı çıkmış ortaya. Ali Örek, kafamız demli hayatımız tehlikeli diyor. Hiç mi hak etmiyoruz şu hayatta mutlu olmayı, hiçbir mutluluk kapımı çalmayacak falan filan. Öyle açıklamaları var. 7 Haziran'da kazanacak olan sizlersiniz bizleriz deyip Selahattin Demirtaş paylaşmış. Kafasına HDP yazmış. Görmüş olduğunuz üzere. Bunun haricinde sosyal medya hesabında atmışlar tabii ki haliyle. Görüyorsunuz. 2015'te son paylaşım. Muhtemelen daha zaten 8 sene önce örgüte katıldığı söyleniyordu. En son kullanımı da 2015'te olmuş. Anladığım kadarıyla Kasım seçimleri sırasında daha çıkmış. Yani teröristin paylaşımları çıkmış ortaya. Görüyorsunuz yani. O da Haziran-Kasım tarihleri arasında muhtemelen örgüte katılmış. Baksana 15 Şubat komplosunu kınıyoruz deyip Abdullah Öcalan'ın fotoğrafını paylaşmış. Yani işte bazı şeyleri yakalamak isteyince yakalıyorsun. Yani Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde sosyal medya hesabında Abdullah Öcalan fotoğrafı paylaşan birisinin ilerleyen dönemlerde terörist faaliyetleri içerisine girmeyeceğinin hiçbir garantisi yok. Hatta gireceği daha yüksek ihtimal. Anlatabiliyor muyum? Yani Facebook'ta bak diğer arkadaşları da şimdi atıyor bana Streamaker. Vermeyeceğim yayına. Hani 8 milyon insan teröristtir demek istemiyorum direkt ama bunlar içerisinde Abdullah Öcalan fotoğrafı paylaşacak kadar aşağılık noktaya gelen insanları tek tek tespit etmek lazım. Yani bunun başka ama işte bu sırada Anayasa Mahkemesi Bici Serok Apo, işte Abdullah Öcalan'a özgürlük falan bunları söylemeyi ifade özgürlüğü kapsamına alıyor. Yani bu ne periz buna lahana turşusu. Yani terörle böyle mücadele edeceksin. Hani bir yandan olayı bir sürüncemeye sokup bir yandan da bu sürüncemenin hiç yaşanmamasını istiyorlar. Yani sen bunun olmasına müsaade edersen bu olur. Anlatabiliyor muyum? Adam Abdullah Öcalan paylaşmış. Devlet Bahçeli'nin çağrısına bak şimdi. O da ayrı bir mesele yani. Şimdi adamı Abdullah Öcalan sempatizanı olduğu için içeri alacaksın. Dışarı çıkacak bu adam, Devlet Bahçeli çağrı yapıyor. Ya gerçek ben size sormak istiyorum. Hem size sormak istiyorum hem de şu an beni duyan, YouTube'da duyan başka biri varsa o da cevap versin istiyorum. Gerçekten anayasa mı sadece? Hani gerçekten anayasa için mi sadece bu yaşananlar? Yayına vermeyeceğim. Ya bu teröristlerin Facebook hesaplarını yayına vermeyi düşünmüyorum. Açık söyleyeyim. Çok faydası da olduğunu düşünmüyorum. Streamaker da atıyor bir yandan. Çok vermeye gerek yok. Pardonluk bir şey de yok. Estağfurullah, biliyor olamazsın zaten. Şimdi dün tusaş saldırısı bir yandan gerçekleştirilirken bir yandan da şunu görüyoruz. Ömer Öcalan, yani Abdullah Öcalan'ın yeğeni olan kişi, mecliste DEM Parti milletvekili, Diyarbakır milletvekili olan kişi İmralı Ada Hastanesi hapishanesine gitmiş ve burada Abdullah Öcalan'la görüşme gerçekleştirmiş. 4,5 yıl sonra gerçekleşti bu görüşme. Tam 43 ay sonra bu görüşme gerçekleşti. Öcalan bu görüşmede genel siyasi gelişmelere ilişkin değerlendirmelerde bulunmuş ve kamuoyuna şu mesajımı ilet demiş yeğenine. Tecrit devam ediyor, koşullar oluşursa bu süreci çatışma ve şiddet zemininden hukuki ve siyasi zemine çekecek teorik ve pratik güce sahibim diyor. Öcalan'ın meclise fiziki olarak gelip konuşmasının şu an bir önemi var mı sizce artık? Zaten fikirleri mecliste şu an, söylemleri mecliste şu an yeğeninin vücudunda vücut bulmuş. Ya tabii ki fiziki olarak gelmesin, yine orada konuşmasın. Ama biz Abdullah Öcalan'ın yorumlarını, fikirlerini, görüşlerini Şu anda yeğeni aracılığıyla görüyoruz zaten mecliste. Hani gelmek fiilini icra edecekse şu an gel kısmını bitirmiş durumda. Ek kaldı. Şey diyormuş, ben ömrümün geri yani ben buradan tabutla çıkmak istemiyorum diyormuş. İnsan da şu kadar umut olacak bu arada. Yani tabut seni toprak tabut kabul etme. Onları geçiyorum tamamen. Bunlar nasıl oluyor da yanına gittiler, süreçler çoktan tabii ki canım başlamış zaten. Ya bununla alakalı bir kamuoyu yoklaması bile yapmamışlar. Devlet Bahçeli açıklama yapmış. Ertesi gün hemen Ömer Öcalan'ın gitmesine müsaade etmişler. <clears throat> Anlatabiliyor muyum? Ve o görüşme gerçekleştirildiği sırada kardeşim zaten terör saldırısı başlamıştı ki. Ha, dün de bunun üzerine klasiktir. Terör saldırısı gerçekleştirildikten sonra Türk Silahlı Kuvvetleri İran kuzeyine ve Suriye'nin kuzeyi dahil olmak üzere bölgeye operasyonlar gerçekleştirdi. Şimdi ben merak ediyorum, bu YPG'nin 140 bin tane askerim var hocam. YPG'nin 140 bin tane askerim var. Biz YPG'nin o askerleri konumlandırdığı yerleri bilmiyor muyuz? Yani kritik hedefler vurulmuş yine. Abi madem öyle topyekün haydi. Hadi biliyoruz yerine. 47 hedef imha edilmiş. Silahlı Kuvvetleri'nin paylaştığı görüntüler. Siz derken. Bilmiyorum, öyle demişler. Suriye ve Irak'ta vurulan terör hedefleri neden karargahlar veya teröristlerin topluca bulundukları yerler değil? Neden elebaşları değil? Yoruma, analize muhtaç bir tablo yok. Her şey net ortada. Buradan daha birkaç yıl önce yine çözüm süreci olmaz. Olursa ben de tepki koyarım diye. Ha tamam şey. Amerika var abi arkasında. Evet, bir de bu açıklama var. Bu açıklamaya bayıldım ya. Şamil Tayyar. Bahçeli'nin açıklamalarından Cumhurbaşkanımızın haberi yoktu. Böyle bir şey mümkünat olabilir mi ya? Bahçeli'nin attığı adımdan kullandığı ilaca kadar her şeyden Cumhurbaşkanı'nın haberi vardır kardeşim. Yani böyle bir şey geçin bunu ya. Bunu AK Partililer bile yemez. Çünkü kendi cumhurbaşkanlarını, liderlerini böyle bir konum, yani böyle bir yere konumlandırmak istemezler. Yaz yapmış. Aynen bilgi. Ya gerçekten uçan kuştan haberi var. Ya şey diyor bu arada. Cumhurbaşkanının haberi yoktu. Öğrendikten sonra bozuntuya vermedi. Hani söylediği şey o aslında. Hani çıktı açıklama yaptı falan diyorsunuz ya. Evet çok iyiydi. Sait. Ah verdim artık. İşte ilk başta haberi yoktu. Sonra haberi olduktan sonra teşekkür ederim, sağ olun. Bozuntuya vermedi. Öyle bir açıklama yaptı diyor. Anlatmaya çalıştığı şey de o. Türk SİHA'ları YPG'nin ticaret için kullandığı un deposunu vurmuş. Abi, Death Note bakıyorum. Senin linkini alamamıştım. Live cam'i var mı bunun ya? Lan bunların live cam'i varsa burada tribün kurardık. En kötü Empolat'ı göndereceğiz oraya. Oturacak, kamera kuracak. Madem bunlar biliniyordu neden bir saldırı olması beklendi? Ya oraya yapılacak saldırının tarihi ileri tarihlidir. Ya bazı şeyleri stratejik olarak planlıyorlar ileriye yönelik. Bu olayın ardından hani gaz almak için belki öne çekmişlerdir tarihini. Olur abi. Tabii ki olur. TSK değil abi bu. Kim vuruyor bunu? Bu arada APO açıklamasından bir hafta önce Erlik yayında kendi terörist teorisini paylaşmıştı. Türkiye Suriye'de bir başarı elde edemediği için bizi oradan dışarı atıp bir Kürt devleti kurmak adına ABD'nin PKK'yı silah bıraktıracağını ve bizim de terörü bitirdik diyerek Suriye'den çekileceğimizi söylemişti. Allah Allah. ÖSO'nun grad atışları bunlar. İzlemedim, doğrudur, söylemiştir. Söylemiştir.
Yoksa Erlik Devlet Bahçeli mi? Olabilir. Olabilir. Bora kendisini eleştirdim, artık hiç görünmüyor ortalarda. Yazıyorum, cevap da vermiyor. Sinirliyim ona biraz. Bunun haricinde bakıyorum başka. Abdülkadir Selvi'nin yazısını zaten konuştuk. Ömer Öcalan da açıkladı bu konuyu. Bunun haricinde evet, şimdi konuyla alakalı varsa linkinizi alabilirim.